Kadınların saç kesmesinin hükmü nedir denilmiş. Kadınlar saç kesemez. Bu caiz değildir. Fakat şayet saçlar çok uzayacak olursa, aşırı bir derecede uzayacak olurlarsa makul bir şekilde işte dört parmak miktarı gibi bir miktar saçların uçlarından almaları nedir? Caizdir. Yoksa saçlarını bırakacak olsa mesela ayaklarına kadar inecek şeklinde olmasını kastetmiyoruz. Ama saçlarını kele vurması veyahut da erkek gibi kısaltması caiz değildir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurur işte yani ahricuhum min buyutikum. Onları evlerinizden çıkarın. Kimdir onlar? Yani muhannefinel müteraccilat. Erkekken kadına benzeyen, kadınken erkeğe benzeyen insanları evlerinizden dahi çıkarın, evlerinize dahi koymayın buyuruyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Başka bir rivayette vardır. La'ane Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem raculen yelbesu lübsetel mer'eti. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam kadın elbisesi giyen erkeğe ve mra'eten telbesu lübseter raculi. Yani adam elbisesi giyen kadına da lanet etmiştir Efendimiz. Niçin? Benzeme olmaması gerekir. Kadınlarla erkeklerin birbirine benzememesi gerekir. Onun için kadında fıtrat olan nedir? Saçtır. Rivayetlerde nakledilir. İşte meleklerin bir kısmının tesbihatı nedir? Sübhane men zeyyene ricale billiha ve zeyyenen nisa'e bizzevaib. Erkekleri sakallarıyla, kadınları da saç örgüleriyle süsleyen Allah'ı bütün noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Gökteki melekler böyle tesbih edermiş. Büyüklerimiz bize bunu naklediyorlar. Onun için kadında fıtrat olan saçtır, erkekte fıtrat olan da sakaldır.